Bak millet toplanmış gene. Galip Payidar'a haciz gelmiş baksana.
Evet, Aziz memurlar da burada.
Ee, ilahi adalet.
Ya bırakın diyorum.
Allah'ın adaleti işte.
Bırakın, götüremezsiniz. Bunlar benim malım. Yapmayın, ayıptır, günahtır be.
Galip Bey müsaade edin. Direnmeniz durumunda zorla alacaklar.
Etmiyorum müsaade. Bari herkes bakarken yapmayın şunu.
Tamam sakin.
Ya neye sakin olacağım? Her şeyi alıp götürüyorlar. Öyleydim de ben bugünü görmeyeydim.
Tamam hadi tamam. Bırakma kendini. İlk kez böyle görüyorum seni.
İstediğin bu değil miydi? Bravo. İntikamını aldın. Galip Payidar'ı bitirdin. Aferin sana, aferin.
İstediğim bu değildi. Hakkımı istedim sadece.
Öyle mi? Aldın hakkını. Şimdi gözlerini üzerimden çek, beni yalnız bırak. Haydi.
Baba. Baba iyi misin?
Kardeşim. Galip. İyi misin?
İyiyim abla, iyiyim, merak etme.
İyi ol Galip. İyi ol. Canını hiçbir şeye sıkma. Hiçbir şey sağlığından önemli değil canım benim.
Halam doğru diyor. Giden mal bir şekilde geri gelir ama sana bir şey olursa.
Amca biraz konuşalım mı?
Konuş buyur.
İçeride konuşursak daha iyi.
Yok yok. Benim gizleyecek saklayacak bir şeyim kalmadı. Bütün Antakya'ya yeterince rezil olduk zaten.
Daha önce sana ettiğim teklifte ısrar etmek için geldim. Bana destek ol. İhale için yetişecek kırk yedi halıyı birlikte üretelim.
Önce batıracaksın. Sonra merhamet edeceksin. Öyle mi?
Niyetim o değil. Gerçekten yardımına ihtiyacım olduğu için geldim.
Aziz, ben çocuk değilim. Sen boynunu büküp kimseden yardım istemezsin. Esas derdin ne?
Duralım artık. Duralım amca, ben yoruldum. Çok fazla yara açtık. Birbirimize yara açmaktan, yaraları sarmaktan yoruldum ben. Biz gücümüzü birbirimize harcarken Pierre'in bizi yıkmasına fırsat veriyoruz. Biz düşman değiliz. Amca yeğeniz biz. Bir tane düşman var. O da Pierre. Eğer biz omuz omuza verir kenetlenirsek bizi kimse yıkamaz.
Bunca olandan sonra karşıma geçip bunları söylüyorsun öyle mi? Neye güveniyorsun?
Damarımızda akan kana. Ben sana öfkeliyim. Sen bana öfkelisin. Lakin bir hakikat var. Biz birbirimize kopmayacak bir bağla bağlıyız. Bana baba yarınım derdin küçükken. Atölyeni yeniden aç. Bana yardım et. Halıları birlikte dokuyalım.
Galip, et tırnaktan ayrılmaz. Büyüklüğünü göster hadi. Kabul et Galip. Hadi kabul et.
Baba, eskisi gibi gene bir aile oluruz. Ha?
Galip, hadi.
O halde ailenin reisi olarak yarın düğüne gelirsin.
Orada olacağım.
Sağ ol amca.